Merhaba sevgili ateş grupları, Koç, Aslan ve Yay burçları. Yükseleni veya da Ay burcu Koç, Aslan ve Yay olan arkadaşlarım. 5-15 Nisan ilişkisi olanlar için aşk ilişki tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Koç burçlarıyla başlayacağım. Hemen ardından da Aslan ve Yaylarla devam edeceğim yorumlamaya. Hadi hemen başlayalım Koç burçlarıyla birlikte. Şimdi arkadaşlar burası sizi, bu tarafta partnerinizi temsil ediyor. İlk önce sizin tarafınızla başlayalım yorumlamaya. Şimdi burada araba kartı, kupa ikilisi ve aziz kartı. Arkadaşlar ilişkinizle alakalı, sevginizi göstermekle alakalı, ortaklaşa yapılacak partnerle, planlarla alakalı, özellikle bu romantik bir plan da olabilir. Bir atılıma geçtiğinizi görüyoruz burada. Bununla birlikte bu bir yolculuk ve tatil planı olması da çok muhtemel. Aynı zamanda sevginize, sevdiğinize ve sevildiğinize yürekten inandığınız zamanlar Nisan ayları. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada tarih kartları da olduğu için Temmuz ve Mayıs'ı temsil eden kartlar. Dolayısıyla Temmuz veya da Mayıs için böyle bir belki birlikte bir kutlama, belki bir tatil, bu da çok mümkün. Çünkü araba kartı ile birlikte bir yolculuk da söz konusu olabilir sevilen kişiyle birlikte. Şimdi karşı taraftaysa güzel bir tablo var. Şeytan kartı, kılıç beşlisi ve kule kartı. Şimdi karşı tarafın partnerin belirli kısıtlılıkları var arkadaşlar. Bugüne kadar devam etmiş olan bu maddi kısıtlılıklar olabilir, hastalanmış olabilir. Bazı düşünce ve bazı hareketlerde diretme olabilir. Bir türlü o hareketlerden vazgeçmeme olabilir. Her neyse bu herkes için değişecektir ama artık bunlardan tamamen kurtulduğunu görüyoruz partnerin Nisan ayında. Eğer ki bu kısıtlılığının bitişi ise belki sevginizi daha fazla gösterdiğiniz, belki hatta bunu kutladığınız ve belki böyle küçük bir tatile çıktığınızda çıkmanız da söz konusu olabilir bu durumda. Çünkü burada en güzel haber aslında partnerin hangi kısıtlılığı varsa bu kısıtlılıklarından tamamen kurtulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki onu kısıtlayan 3. 4. şahıslar varsa veya da bazı durumlar ve koşullar dış etkenler yüzünden kendini kısıtlıyorsa bunlardan kurtulduğunu görüyoruz. Bu yüzden bu güzel haber. Şimdi ortada gelen sonuç kartımız değnek birlisi. Dolayısıyla burada yeni bir hareketlenme görünüyor Nisan ayında. Tamamen hareket odaklı bir ay diyebiliriz. Harekete geçme, dediğim gibi tatil planları olabilir. Birlikte bir program yapabilirsiniz. Birlikte geçirilen güzel vakitler var. Partnerin özellikle kısıtlamalarından kurtulmasıyla birlikte evet artık hayallerinizi ya da onunla birlikte belki gelecekle alakalı planlarınızı şekillendirmeye koyulduğunuz bir ay Nisan ayı olabilir arkadaşlar. Kestiğim kart çok güzel. Kestiğim kart değnek altılısı. Zaten başarının ve zaferin kartı. Dolayısıyla uzun zamandır beklediğiniz, istediğiniz ama bir şekilde partnerin kısıtlandığı ve yapamadığınız bu durum her neyse artık bu konuda başarılı olduğunuz ya da Eğer ki partner sizi bazı konularda dinlemiyorduysa, diretiyorduysa artık o direncinin tamamen kırıldığını görüyoruz. Nisan ayında dirençli bir partner yerine uyum sağlayan bir partner olabilir arkadaşlar. Şimdi burada mesaj kartımızda da kutsanmış. Şimdi bu ilişkinin aslında yani ilişkiye verilen mesaj, bu ilişkinin ne kadar Nisan ayında kutsandığı, gerçekten böyle biraz üzerinizde bir nazar vardıysa, ilişkiyle alakalı bir kötü bir enerji ya da bir blokaj vardıysa bunun kalktığını görebilirsiniz, hissedebilirsiniz Nisan ayında. Açılım çok güzel geldi, çok olumlu geldi. Umarım da bunu yaşarsınız diyorum. Şimdi burada burçlardan çok bahsetmek istemiyorum artık, gerçekten yoruldum. Çünkü her videonun altına ben bir burçtan bahsettiğimde benim erkek arkadaşım Oğlak değil. Ben videonun başında genel bir açılım olduğunu söylüyorum. Kişisel bir açılım değil zaten. Yani burada söylediğim her burç sizin erkek arkadaşınız olmak zorunda değil. Önemli olan mesajlar size iletilmesi gerekiyorsa iletilecektir. İletilmemesi gerekiyorsa da size ulaşmayacaktır. Bu bu kadar basit. Burçlardan bahsedecek olursak yengeç, boğa ve de Oğlak burcu eğer ki illaki bahsetmemiz gerekiyorsa diyebiliriz. Ama lütfen videonun altına tekrardan benim sevgilim Oğlak değil, Koç ya da işte başka bir burç, ikizler yazmayınız rica ediyorum. Çünkü anlamsız oluyor. Teşekkürler. Şimdi geçelim sevgili aslanlara. Evet sevgili aslanlar, bakalım 5-15 Nisan tarihlerinde İlişkinizde sizleri ne gibi gelişmeler bekliyor? Ne gibi mesajlar iletilecek sizlere ilişkinize dair? Ay, kestiğimiz kart çok güzel. Bir de şöyle mesaj kartlarımızdan size iletilmesi gereken mesaj nedir 5-15 Nisan tarihleri için? Kartımı kestim ama bunu açmayalım, sürpriz olsun. Şöyle kartlarımı diziyorum hemen.
Şimdi arkadaşlar bu taraf sizi, bu tarafta partneri temsil ediyor. Şöyle bir sizin tarafınızda yorumlamaya başlayalım ilk önce. Neler var? Kupa onlusu, kılıç onlusu ve değnek üçlüsü. Güzel. Şimdi evet, duygusal anlamda özellikle bakın kendinizi huzurlu hissettiğiniz bir döneme giriyorsunuz Nisan ayında. Özellikle uzun süredir böyle ilişkide bir blokaj vardıysa arkadaşlar ya da tartışma, özellikle bakın tartışmalarınız olduysa bunların artık sonlandığını görüyoruz burada kılıç onlusuyla birlikte. Artık bunlara bir son verilip tamamen huzur ortamının sağlandığını görebiliriz. Ama bu nasıl sağlanıyor? Bir birleşmeyle sağlanıyor. Önünüzü görmekle sağlanıyor. Şimdi değnek üçlüsünün asıl bir diğer anlamı da dürüst bir şekilde eleştirebilmek. Yani burada aslında kartın asıl böyle verdiği mesaj iğneyi kendine çuvaldızı başkasına mesajı. Dolayısıyla burada bizim de daha önceden olan tartışmalarda ya da herhangi bir blokaj vardıysa hem kendimizi de eleştirdiğimiz hem karşımızdaki insanı da şöyle güzelce bir analiz ettiğimiz ve daha sonra artık önümüzü net bir şekilde görmeye başladığımızı görüyoruz. Burada bitirdiğimiz bir şeyler var ilişkide. Herhangi bir tutumunuzu bitirmek olabilir. Herhangi bir durumu sonlandırmak olabilir ama bir şeyin sonunun geldiği görünüyor burada. Belki öğrenim hayatınız bitiyordur. Belki finansal bir kısıtlılığınız vardır, o bitiyordur. Belki körü körüne düşündüğünüz, inandığınız bir böyle bir düşünce, içinizi yiyen, size şüphe uyandıran bir olayın artık bitimiyle bir rahatlama gerçekleşiyordur. Ama dediğim gibi artık önünüzde ilişkide daha net görebildiğiniz dönemleri görüyoruz Nisan ayında, Nisan'ın 5 ve 15'inde arkadaşlar. Şimdi burada karşı tarafa bakacak olursak ne var? Tılsımların kızı, güneş kartı ve de kılıç altılısı. Şimdi arkadaşlar burada evet partner, şimdi burç söylemek gerekirse boğa, oğlak veya da Başak Burcu bir partner olabilir. Olmaya da bilir. Videonun altına değil diye yazmayınız. Genel bir yorum olduğunu unutmayın. Ben kartların manasını atlamamak adına söylüyorum bunu. Evet, toprak grubu bir partner olabileceği gibi arkadaşlar karşınızda. Aynı zamanda da finansal açıdan oldukça rahatladığı bir döneme girdiğini görüyoruz partnerin. Şimdi finansal anlamda geleceğe dair ve planlar yapma konusunda kısıtlılığınız vardıysa eğer, burada yanındaki güneş kartı ile birlikte finansal anlamda canlanmaya başladığını, hele ki işsizse belki bir işe girdiğini, ama ne olursa olsun burada açıkçası biraz varlıklarımızın çoğaldığını veya da artık canlandığını, daha iyi hissettiğimizi, yapabilirliklerimizin arttığını görüyoruz bu kartla birlikte. Yani ikisinin yan yana gelmesiyle birlikte arkadaşlar.
Şimdi burada ortada gelen kartımız değnek dokuzlusu. Şimdi önünüze kendi kendinize ilişkinizde böyle blokajlar koyduğunuz, engeller koyduğunuz bir dönem küsmüş olabilirsiniz, bir dönem tartışmış olabilirsiniz. Aynı fikirlerde olmamış olabilirsiniz işte bazı konularda. Ama artık bunların yavaş yavaş sonuna geliyor. İki taraf da direnç uyguladıysa özellikle benim dediğim olsun, benim dediğim gibi olsun gibi artık bu direncin de ortadan yavaş yavaş kalktığını görüyoruz arkadaşlar. Hem partner tarafında hem de sizin tarafınızda. Dolayısıyla işte o artık çatışmayı bir kenara bırakıyor. Siz artık daha iyi analizler yapabiliyorsunuz. Birazcık hani kendinizi de eleştiriyorsunuz. Biraz karşı tarafı da artık anlamaya başlıyorsunuz ama tamamlanma enerjisiyle dolu bir açılım diyebiliriz. Özellikle bu aranızdaki direnme, işte kendi fikirleri konusunda direnme karşılıklı olarak bunların artık kalktığını görüyoruz. Şimdi benim aklıma gelen burada kestiğimiz kartla, yani kupaların annesi. Arkadaşlar burada şimdi su grubundan biri olabileceği gibi yengeç, akrep veya da balık. Bunların yanı sıra da gerçekten böyle dinleme gücü oldukça yüksek, anlama gücü ve bağışlama gücü oldukça yüksek, daha duygusal bir karakter görüyoruz. Ben acaba şöyle düşündüm. Bu aranızdaki işte direnme konularında acaba yardımcı bir kişi midir size? Üçüncü bir şahısın devreye girmesiyle, akıl vermesiyle alakalı bir rahatlama ve hal hareketlerde değişiklikle birlikte ilişkinin bir anda tekrardan canlanması söz konusu olabilir mi acaba diye düşündüm. Ama eğer ki bu kart sizi temsil ediyorsa da bağışlamayı ve de dinlemeyi bilmeyi gösteren bir kart. Eleştirmeden, hani ön yargılı olmadan daha doğrusu. Dolayısıyla burada da kartın mesajı Nisan ayında bağışlayıcı olabilmek, biraz daha dinlemeyi, gerçek anlamda dinlemeyi bilmek ve bunun da getirilerini yaşamakla alakalı diyebiliriz. Peki mesaj kartımız neydi? İnanç sıçraması. Şimdi çok daha anlamlı oldu. Arkadaşlar burada ilişkimize inanmamız gereken bir dönemi gösteriyor. Karşı tarafa, partnerimize inanmamız gereken bir dönemi görüyoruz. Koşullar ne kadar zor olursa olsun, koşullar çok ferahlatıcı görünmese bile koşulsuz bir inancı vurgulayan bir kart arkadaşlar. Her şeyin değişeceğine eğer blokaj varsa ya da karşı tarafın söylediklerine ya da ikna çabasına inanma, ama işte yanındaki kartla birlikte bakın hani dinlemeyi bilmek, anlamayı bilmek ve bağışlayıcı olmak ve devamında da inançlı olmaktan geliyor tabii bunları yapabilmek. Dolayısıyla ilişkide bir inanç sıçraması yaşayabileceğiniz, belki birbirinize olan güveniniz ve inancınızın pekişeceği bir dönem, bir deneyim olabilir Nisan ayı sizler için. Şimdiden hayırlı olsun diyorum sevgili aslanlar. Hadi şimdi geçelim sevgili yay burçlarına.
Evet sevgili yaylar, bakalım 5-15 Nisan tarihlerinde ilişkinizde sizleri ne gibi gelişmeler bekliyor? Mesajlar nelerdir size ulaşması gereken? Şöyle açalım kartlarımızı da. Sizin tarafınız çok güzel. Aa, partnerin tarafı da çok güzel. Harika. Tamam. Ay çok güzel geldi açılım. Bir de mesaj kartlarımızdan çekeyim, onu unutuyordum. Ay şu kendini aradan attı. Ben bunu almak istiyorum. Yani tam karıştırırken aradan attı, o yüzden bunu almak istiyorum kesmeden. Bunun ileteceği bir mesaj olduğunu düşünüyorum çünkü. Tamam. Hadi hemen gelin başlayalım yorumlamaya sevgili yaylar. Şimdi burası sizi, burası partnerin tarafını temsil ediyor arkadaşlar. Sizin tarafınızda başlayalım. Evet, burada artık bir basamak atlama, bir yükselme. Şimdi ilişkinin ne olursa olsun görüşme halindesinizdir, iletişimdesinizdir ama ilişkinin adı konmamış olabilir. Burada adının konduğunu söyleyebiliriz. Ya da ilişkide artık böyle bir basamak atlama, bir nişandı, bir düğündü vesaire gibi bir durum vardır. Evet, burada bunların artık konuşulacağı ve gerçekleşeceğini söyleyebiliriz yavaş yavaş. Ya da evlisinizdir, bir çocuk planlıyorsunuzdur. Yani ne olursa olsun arkadaşlar, burada bir basamak atlama var, büyüme var. Dolayısıyla bir büyümeyle birlikte açılışını yapıyoruz Nisan'ın. Şimdi bu büyümeyi gerçekleştirecek bütün şartlar sağlanacak Nisan ayında. Özellikle bakın finansal açıdan kısıtlılığınız varsa burada bir para girişi, belki birinin yardımı ya da sizin kendi çabalarınızla olan bir para girişi gündem olabilir.
Uzun vadeli yatırımlar ve geri dönüşü gerçekten güzel olacak yatırımları simgeliyor. Dolayısıyla bu bir evlilik planı, evlilik konuşması olabilir. Dediğim gibi ama evliyseniz bir çocuk planı da olabilir arkadaşlar. Her iki taraf için bu değişecektir tabii ki, evliler veya da bekarlar için. Ama yanındaki yıldızlar kartıyla birlikte hem destekleniyor, şifalanıyor bu dileğiniz, hem de uzun vadeli bir umut ve umutlar ve uzun vadeli planlar anlamına geliyor. Yani tamamen Nisan ayında uzun vadeli planlar yapacağınız ve bu planlarınızın destekleneceği ve şifalanacağı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz Nisan ayının. Şimdi partner tarafına geldiğimizde bakın burada kupaların babası var. Yani yengeç, akrep veya balık burcu bir partner olabileceği gibi olmaya da bilir arkadaşlar. Bu videoların hepsinde bunu söyleyeceğim usanmadan. Alta yazıyorsunuz benimkisi yengeç değil, işte X burcu. Genel bir yorum arkadaşlar, bu kişisel değil. Benim bunları belirtmemin sebebi partner bu gruptan olmak zorunda diye değil. Kartın anlamı olduğu için onu belirtmeden geçemem. Sebebi bu. O yüzden şu değil bu demeyin. Siz alacağınız mesajlara odaklanın. Mesajlar zaten size geçmiyorsa o mesajı almamanız gerekiyor sizin. Geçiyorsa o mesaj size teslim edilmesi gerekiyormuş ki edilmiş, yerine ulaşmış. Bu şekilde düşünelim lütfen. Teşekkürler. Şimdi evet, ne dedik? Yengeç, akrep veya balık olabileceği gibi aynı zamanda bakın duygusal konularda büyük bir atılım geliyor. Bir evlilik teklifi olabilir, romantik bir teklif olabilir. Duygularını tamamen açtığı, dolu dolu yaşadığınız bir dönem olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi burada İmparatoriçe kartı. Şimdi bu anneliği çok destekliyor işte. Evet, partnerin bir bebek özlemi, bir bebek isteği gündem olabilir. Sadece evli değilsinizdir. Bebek olmayabilir ama tamamen sizin onun gözünde tamamen böyle bir hayatının kadını, kadın kadın, üretken, doğurgan diyebiliriz. Bir kadın olduğunuzu, hayatının kraliçesi olduğunuzu söyleyebiliriz ya da izleyen erkekler için de hayatının kralı diyebiliriz burada tabii ki. Şimdi burada evet, tılsımların oğlu. Evet, atılıma geçiyor. Bu atılım tamamen hareket odaklı arkadaşlar. Burada oğlu direkt şövalye anlamına geliyor. Bu kartlarda farklı betimlenmiş. Dolayısıyla şövalyelerde ne görüyoruz? Artık bir harekete geçme. Ama önemli konularda, ciddi konularda kök salınabilecek uzun vadeli planlar konusunda da harekete geçtiğini görüyoruz burada. Hatta bu hareket Mart ayında bile başlamış olabilir halihazırda arkadaşlar. Konuşulmaya başlanmış olabilir. Bir başka tarih kartı burada Şubat temsilcimiz de var tabii ki. Başka şimdi sonuç kartına Bir saniye. Çok pardon. <laughs> Telefonum çaldı, durdurmak zorunda kaldım. Evet, şimdi sonuç kartındaydık herhalde. Sonuç kartında kupaların oğlu. Arkadaşlar burada zaten kupalar geldiği zaman duygulardan bahsediyoruz. Romantik dakikalardan bahsediyoruz. Duyguların açılımından bahsediyoruz. Ve oğlu olarak geldiği için, yani bir şövalyeyi temsil ediyor. Duygular konusunda tamamen harekete geçme söz konusu burada. Nisan ayında konuşulmayan şeyler konuşulabilir. İyi manada söylüyorum bunu. Duyguların tamamen karşılıklı yaşanacağı, özellikle de eril enerji... <clears throat> Ay çok pardon, sesim hala kesildi. Özellikle de eril enerjiden gelebilecek bu adımlar Nisan ayında gerçekten uzun vadeli planlar artık yapabileceğiniz, ilişkinizde özellikle sıkıntılar varsa bunların bakın yıldızlar kartıyla şifalanabileceği bir dönem olabilir. Peki kestiğimiz kart neydi? Kestiğimiz kart şeytan kartıydı. Bu arada burçları da hadi söylemeden geçmeyelim. Burada yıldızlar kartının burcu Kova burcu, şeytan kartında burcu Oğlak burcu, onu da söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar ilişki açılımlarında şeytan kartını gördüğümüzde büyük bir, yani bağımlılık derecesinde bir bağlılığı görüyoruz. Kopamamayı görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Nisan ayında gerçekten bağlarınızın kuvvetlendiği, hatta biraz fazla kuvvetlendiği bir dönem olması çok muhtemel. Şimdi şu kendini atan, kendini böyle göstermeye çalışan mesaj kartımıza bir gelmek istiyorum. Şişedeki mesaj kartımız. Aa, bir saniye, çok enteresan. Şimdi bir saniye bakın. Şu an ay iyi ki fark ettim ya, gözümden kaçmadı. Arkadaşlar şeytan kartının numerolojisi, yani numarası 15. Kendini atan kartımızın numarası 15. Dolayısıyla bir şey ifade ediyor olabilir. İki tane 15 kartı, yani toplamı 6 yapar. 6 ile alakalı, çünkü bakın şimdi şunu açıklayayım, çok net anlaşılacak. Şimdi şişedeki mesaj kartının manası şu. Lütfen sana gönderilen mesajları kabul et ve sana gönderilen mesajlara karşı gözün ya da hissiyatın açık olsun. Çünkü Nisan ayı gerçekten böyle yukarıdan size gönderilen mesajlarla dolu olabilir arkadaşlar. Onaylandığınıza dair, doğru yolda gittiğinize dair ya da bazı şeyleri daha net hatırlamanız veya da görmeniz açısından küçük küçük mesajlar yollanabilir sizlere. Çok küçük detaylarda saklı olabilir bu. Gözünüzü kapatmayın mesajlara karşı. Çünkü gerçekten değişik, ilahi bir el etki edebilir Nisan ayında. Özellikle dediğim gibi böyle küçük mesajlara karşı. Bunlar rüyalarla da sirayet edebilir. Ya da böyle çevrenizdeki böyle ard arda denk gelen küçük böyle belki resimler, belki sayılar sizi yönlendiren, hani o yolda karşınıza çıkan önemli detaylar olabilir bunlar arkadaşlar. Şimdi burada dedik ki hani o mesajlara dikkat edin, hem de 2 tane 15 sayısı geldi. Dolayısıyla yani toplayınca 6 yapıyor. 15 veya da 6. İşte belki sizin karşınıza çokça çıkabilecek bu Nisan ayının rakamı olabilir 6 rakamı arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Neden olmasın? Tesadüf olduğunu pek düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bu kart kendini atmıştı. Hoşuma gitti yani yan yana aynı olması. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili yaylar ve tüm ateş grupları, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.